Göstereceğim. Şimdi ben oynuyorum. Ben burada kutu kırıyorum arkadaşlar. Arkadan biri geliyor. Gelsin. Kaçmaya çalışıyorum. Biraz kaçtım. Sonra ben burada bekliyorum arkadaşlar. Zaten buralarda hiçbir şey olmuyor. Ben böyle bekliyorum. Hadi. Yine bekliyorum. Evet, şimdi biri buraya geldi. Ben atladım. Burada aksesuar attım ama tutmadı. Sonra beni öldürmeye çalışıyor zaten. Bakın robot tam burada. Ben ondan kaçmak için buraya gidiyorum. Yanlışlıkla robotu ölüyor gibi böyle fake oluyor. Şimdi bir tane aksesuarım vardı. Varmış iki tane aslında. Ben bu aksesuarımı da burada kullanıp kazanıyorum. Sizce bu kaçışı on üzerinden kaç puanlarsınız? Hem de bir maçta Charlie ile atalım. Görelim. Hem de tabletten çekiyorum. Sizce görüntü kalitesi nasıl? Evet, başlayalım. Biraz şanslıyım lütfen. Çok siz adamlar geliyor. Ya. Charlie ile oynamayı bilmiyorum ki ya. Oo. Helal olsun. Bir şey demiyorum. Hayır ya. Öldük. Helal olsun. Bence güzeldi. Hadi. Hadi be. Helal. Bizdeki şey muhteşem bence arkadaşlar. Ya Brock ne yapıyorsun? Ya bazı arkadaşlar biraz güzel oynuyor. Muhteşem hatta yani. Laf bile demem. O derece. Hadi. Hayır ya. Helal şehit. Şehit hadi şehit. Şehit, şehit. Bir saniye bekle şehit. Helal olsun. Bence çok iyi arkadaşlar ya. Hadi. Öldün mü? Sen orada biraz bekle. Hadi son anda. Hadi be Brock.
Ya bizdeki Brock. Ya ne yapıyorsun? Allah'ım ya. Gelin tekrar kupayı kazanalım. Bir şey merak ettim. Şu yanımızdaki Brock ne kadar kaliteli bir insan. Çok fazla kupası var. Bu adamın yetmiş sekiz bin kupası var. Yani karşıdakiler kötü. Evet, bu da zaten kötü. Ya adamlar çok yüksek. Bizdeki de çok yüksek. Şu adam beklesin o. Bir şey demiyorum. Evet. Şimdi tekrar maç atıyoruz. Bot ne ya? Karşıma Frank diye biri geldi.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Şöyle. Harbiden gitmiş. Ya internet gitti. Hayır, nasıl öldüm ben ya? O yanındaki adamın kostümü güzelmiş. Hadi be. Bizdeki adamlar çok iyi. Lan ben çok kötüyüm. Arkadaşlar benden Nita'nın efsane bir kostümü var. Söyleyeyim dedim. Aklıma gelmişken. Daha göstereyim bir. Hem de size toplam kupalarımı da göstereyim bir. Hemen bakalım neler var. En yüksek kupalı karakterim Kenji arkadaşlar, dokuz yüz altmıştan düştü. Sinirlenip hiç kasmadım tekrar. Bugün Dynamite'ı sekiz yüz kupa yaptım arkadaşlar. Ee, başka yani böyle. Bunu yedi yüz yapmayı planlıyorum. Zamanı geldiğinde. Şu da Nita'nın kostümü işte böyle. Ee, başka neyimiz vardı? Başka bir şey yok. Size kostümleri göstermeye gerek var mı? Var herhalde. Bir dakika. Arkadaşlar bu benim üçüncü efsanevi kostümüm olacak. Belki dört de olabilir. Çünkü antivirüs sekiz bit almayı planlıyorum. Bakın. üç tane gizemli kostümüm var.
This is so lame.
Hırsız Edgar aldım. Güçlü Mike, bir de Squad Buster şeyli. Zaten herkeste var. yirmi iki tane destansı, iki tane efsanevi, üç tane de hiper şarjımız var. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu.